Dönen topu çok iyi tamamlıyoruz Büşra ile. Büşra Cansu.
Olabildiğince Saori Kimura'nın üzerine servis atmaya çalışıyor millilerimiz. Onu Türkiye liglerinden de tanıyoruz. Oyundan düşürmeye çalışıyoruz şu anda.
Gitti.
Bravo Büşra.
Büşra'nın blok sayısı. 11-11 beraberlik var. Yüksek blok ve sonrasında gelen blok sayısı. Büşra'nın sayısı.
Bravo.
Bravo Büşra. Önce blok sonra hücum sayısı.
İşte böyle. Orta hücumu çok önemli. Orta hücumla devam etmemiz gerekiyor.
Şimdi sayıyı aldı. Büşra sayıyı aldı. İnanılmaz bir ralli. Muhteşem bir ralli, öne geçtik. 15-14.
Çok güzel defans. Ergül de inanılmaz toplar çıkardı. Japonya yapıyorsa biz de defans yapıyoruz. Bunu gösterdik bu rallide. Sete de iyi başlamıştık. Önemli olan durmamak. Bu hafta sonu filenin sultanlarının en fazla yaptığı şey zaman zaman önde.
Sayı Büşra. 3 sayılık farkı koruyoruz. Büşra tamamlıyor. Büşra tamamlıyor. 25-18. Seti almayı başarıyor. Bu sette hata yapmadık. Skoru 2-1'e getirdik. Sayı Büşra. Bu geri dönüşün başlangıcı olsun. Büşra'nın sayısı farkı 3'e indirdi.
İnşallah şimdi onun etkili servisleri de o beklediğimiz seriyi getirebilir.